Anne!
Buradayım oğlum.
Anne sen ne yapıyorsun babamın eşyalarını ya?
Ay işte boşuna yer kaplıyor, çöpe atayım dedim.
Ya ne demek boşuna yer kaplıyor ya? Çöpe falan atılmayacak hiçbirisi.
Ya oğlum saçmalama Serkan. Ya tamam.
Saçmalamıyorum.
Tamam anneciğim, tamam depoya götürürüz, depoya bırakalım anneciğim.
Anne depoya da götürülmeyecek diyorum, anladın mı? Hepsi burada kalacak. Hiçbir şey atılmayacak. Kimse de dokunmayacak bu kıyafetlere. Babam gelecek, ben biliyorum.
Gelmeyecek. Hiçbir şey bilmiyorsun. Baban geri gelmeyecek.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya sen? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ben anlamıyorum. Heh. Babamı sen gönderdin değil mi? Zorla bu evden babamı sen gönderdin, doğru mu?
Ha. Şimdi kötü ben oldum değil mi? Aferin oğlum. Aferin sana. Bunca sene aramamış, sormamış. Sonra gelip böyle yüzüne biraz gülümsemiş. Hemen benden daha kıymetli olmuş.
Ne alakası var anne? Ben sana senden kıymetli mi diyorum? Ne alakası var? Sen anlamıyor musun ya? Farkında mısın? O benim babam.
Hayır. Senin baban Tevfik'ti. Benim kocam yıllarca baktı sana. O pisliğin senin üzerinde hiçbir hakkı yok.
Nazan teyze. Tamam yapmayın.
Ya sen böyle nasıl konuşuyorsun ya? Pislik nasıl diyorsun? Bu adamın ne suçu var? Bu eve geldi kime zarar oldu ya bu adamın ha? Ne yaptı sana?
Sen bu adamı niye bu kadar sevdin oğlum? Ha? Niye? Ya dönmezse?
Cemre benim babamı sevmem suç mu?